Ünlü şarkıcı Hadise Açıkgöz, şarkılarının yanı sıra yatırımlarıyla gündeme gelmişti. 2018 yılında Bodrum'da işlettiği La Plaj isimli mekana, iddiaya göre 1.900.000 liralık borcu sebebiyle icra gelmişti. Hadise, her ne kadar iddiaları yalanlasa da haberler manşetlerden inmemişti. Seren Serengil ile Cengiz Semercioğlu'nun sunduğu magazin programında konuyu değerlendirmiş ve yorumlarda bulunmuştu. Yapılan programlarda, Hadiseye haciz şoku, Hadise 200 bin liralık tatilin tadını çıkartıyor, alacaklılar borçlunun yolunu gözlüyor gibi farklı başlıklardaki haberlerle değerlendirilmişti. Hadise, programda aleyhine yapılan gerçek dışı haber ve yorumları affetmemiş, durumu savcılığa bildirmişti. Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvuran şarkıcı program sunucuları Serengil ve Semercioğlu'ndan 100'er bin liralık manevi tazminat talep etmişti. O davada bugün karar çıktı. Tarafların vekilleri ile gerçekleşen duruşmada Cengiz Semercioğlu ve Seren Serengil'in vekilleri, yapılan haberin hukuka aykırı olmadığını ve Hadise Açıkgöz'ün haber sonrasında manevi zarara uğradığına dair kanıtın bulunmadığını ifade ederek davanın reddini talep etti. Mahkeme, davanın kısmen kabulüne Serengil ve Semercioğlu'nun ünlü şarkıcıya 8 bin lira tazminat ödemesine karar verdi.